Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere misafir sofralarının vazgeçilmezi olacak kıymalı börek tarifim var. Bu böreğimizi hazır yufkadan yapıyoruz. Ayrıyetten yapımı o kadar basit ki dilerseniz tarife geçebiliriz. Öncelikle dört adet orta boy soğanımız var. Soğanları ince ince yemeklik bir şekilde doğruyorum. Evet, soğanlarımı doğradım. Şimdi tavama yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağı alıyorum. Üzerine doğradığım soğanları ilave edip soğanları kavuruyorum. Bu arada tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip yorum yapmayı, aynı zamanda yeni içeriklerimden anında haberdar olabilmek için abone ol tuşuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Evet, soğanlarımız bu şekilde güzelce kavruldu. Şimdi üzerine kıymayı ilave edip kıymayı da kavuracağız. Yaklaşık üç yüz gram kadar kıymamız var. Orta yağlı kıyma kullanıyorum. Böreklerde orta yağlı kıyma daha güzel oluyor. Bu şekilde kıymayı güzelce ezerek kavuruyorum. Evet, bu şekilde kıymam da güzelce kavruldu. Altını kapatmaya yakınız artık. Neredeyse hazır sayılır. Şimdi baharatlarını ilave edeceğim. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı karabiber ilave edip güzelce karıştırıyorum. Evet, bu şekilde kıymalı iç harcımız hazır. Ocağın altını kapatıp soğuması için alabiliriz.
Evet, böreğimizin iç harcını hazırladık. Şimdi ona çıtırlığını verecek sosumuzu hazırlamaya geçiyoruz. Bir adet yumurtayı güzelce köpürene kadar çırpalım. Böreğimizin çıtırlığı sosunda saklı. Evet, bu şekilde yumurtayı güzelce çırpıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı süt ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip sosumu güzelce karıştırıyorum. Evet, sosum hazır. Evet, bu şekilde bir adet yufkayı masaya güzelce serdim. Üzerine bolca sosumdan sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sostan sürelim lütfen. Bu arada toplamda üç adet yufkamız var. Yufkayı tam ortadan ikiye katlıyoruz. Ben şu an bir adet yufkaya bu işlemi uyguluyorum. Daha yapmadığım iki adet yufkam daha var. Şimdi yufkamı ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra bu şekilde iki parçayı üst üste koyuyorum. Üçgen şeritler halinde yufkamı kesiyorum. Siz ayrı ayrı da kesebilirsiniz. Yani üst üste koymanıza gerek yok. Ben bu şekilde koyup da kestim. Üçgen şeritler halinde yufkamızı keselim.
Evet, bu şekilde kestiğim bir şerit hamurun yufkanın üzerine tekrar sosumdan sürüyorum. Bir fırça yardımıyla. Sosu bol sürmenize hiçbir zarar yok. Daha sonra bir yemek kaşığı iç harcımdan alıp bu şekilde böreğimi sarıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Evet, tekrardan gösteriyorum. İki kat, e, yufkamdan aldım. Üzerine sosumdan sürüyorum bolca. Bir fırça yardımıyla. Bu sos böreğimizin çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı iç harçtan alıp koyuyorum. Ve sarıyorum. Evet, bu şekilde böreklerimiz hazır. Şimdi üzerine bir adet yumurta sarısını kırdım. Onu sürüyorum, bir adet yumurta sarısını. Bu şekilde toplamda üç adet yufka kullandık. üç adet yufkadan bu kadar çok böreğimiz oldu. Tadı gerçekten enfes oluyor. Yapımı da oldukça basit. Normal tepsi böreğinden sıkılanlara özel bu tarifi verdim size. Bu şekilde üstüne yumurta sarımızı sürüyoruz. Evet, yumurta sarısını sürdük. Şimdi üzerine susam ve çörek otu serpiyorum. Böreğimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü kızarana kadar güzelce pişirelim. Evet, bu şekilde böreklerim pişti. Gerçekten altı üstü nar gibi kızardılar. Böreklerim sunum için hazır. Sunum tabağına alıp geliyorum. Evet, bakar mısınız, böreklerim gerçekten çok güzel oldu. Kokusu tüm evi sardı. Hiç uğraştırmadı ve görüntüsüyle beni benden aldı. Sosunun çıtırlığı, iç harcının güzelliği, gerçekten çok güzel bir börek oldu. Herkesin denemesini öneririm. Şimdi içini de göstereyim. Bu şekilde deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın lütfen.